Kolay mı sandın Akdeniz'in en güçlü donanmasını inşa etmeyi? Kolay mı sandın denizlerin suyunu toprağın bilmeyi? Kolay mı geceleri geçirmek Cerablus'ta? Kolay mı demokrasiyi yeşertmek Libya'da? Sana mı kaldı mavi akımı dünyaya taşımak? Sana mı kaldı her iki düşmanı İstanbul'da buluşturmak? Suriye'de, Karabağ'da, Afganistan'da ne işin var? Ne işin var bir çocuğun gülüşünde Afrika'da? Hangi ufka yolcusunda Türk birliğini kurdun? Hangi ataletten kalktın da coşkun oldun? Olmaz mı kendi halinde kalsan öylece? Yetersin aslında sen kendi kendine. Olmaz. Böyle bir coğrafyada Türkiye kabına sığdırılamaz. Şimdi durmayıp koşma zamanı. Şimdi sahada kazandığını sandıkta taçlandırma zamanı. yirmi sekiz Mayıs günü uluslararası kazanımlarımızı güvence altına almak için sandıkta buluşuyoruz. Büyük Türkiye zaferi hepimizin olacak.